200 ülkenin temsilcisi Güney Afrika'nın Durban kentinde bugün başlayan Birleşmiş Milletler İklim Konferansı'nda Kyoto Protokolü'nün yerini alacak yeni bir anlaşma üzerinde çalışıyor. Sera etkisine yol açan gazların azaltılması için uluslararası düzeyde bağlayıcılığı olan tek anlaşma Kyoto Protokolü'nün süresi önümüzdeki yıl doluyor. Dünya Doğal Yaşamı Koruma Vakfı'ndan Tasneem Essop, yeni bir anlaşmanın hemen hayata geçirilmesi gerektiğini belirtiyor.
We do run the risk of losing the Kyoto Protocol, the only rules-based system that we have.
Geçerli olan tek sistemin kurallarını koyan Kyoto Protokolü'nün vadesinin dolması riskiyle karşı karşıyayız.
And what would be devastating is that the sum total of all of that could once again break down the trust that we have in the multilateral process, the only process that is inclusive and gives voice to the most vulnerable.
En kötü senaryoda protokolün ardından her üyenin kuralları çiğnemesi durumunda en zayıfa söz şansı tanıyan ve en kapsamlı bu sistemin çökmesi olurdu. 2009 yılındaki Kopenhag zirvesinde bir anlaşmaya varılamamıştı. Konferansın yapıldığı binanın dışında ise onlarca eylemci daha hızlı ve etkili karar alınması için protesto gösterisi yaptı.
Here and actually brought fisher folk, farmers, it brought people from across.